Beşiktaş, Z Corner Kayserisporlu kanat oyuncusu Gökhan Sazdağı'nı 2+1 yıllığına kadrosuna katmıştı. Kulüpten, Gökhan Sazdağı'nın nihai transferi hususunda Kayserispor Kulübü'yle anlaşmaya varılmıştır. Gökhan Sazdağı ile 2+1 yıllık sözleşme imzalanmıştır açıklaması yapıldı. Artı 1 yıllık opsiyon 30 yaşındaki sağ bekle 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukabele imzalandı. Aynı zamanda kontratta artı 1 yıllık uzatma opsiyonu bulunuyor. Bu transfer için Kayserispor'a 1,5 milyon euro ödendi. Peki mevcut sağ bek Jonas Svensson'la kıyaslandığında Gökhan'ın performansı nasıl? Hücumda daha etkili işte iki futbolcunun geçen sezon 90 dakika başına lig performansları, ortalama, şut pası, Gökhan 0,57, Svensson 0,48 başarılı dribling, Gökhan 1,67, Svensson 0,21 rakip ceza sahasında topla buluşma, Gökhan 1,19, Svensson 0,63 rakip sahada top kazanma, Gökhan 2,55, Svensson 3,29 kilit pas, Gökhan 0,25, Svensson 0,18 3. bölgeye isabetli pas ve başarı yüzdesi, Gökhan 3,74, %55, Svensson 4,75, %76. İsabetli pas ve başarı yüzdesi, Gökhan 27,82, %72, Svensson 39,53, %86. Yerde kazanılan ikili mücadele ve başarı yüzdesi, Gökhan 9,97, %61, Svensson 5,98, %60. Rakamların ışığında Gökhan, Svensson'a oranla daha hücumcu duruyor. Tecrübeli sağ bek geçen sezon 30 lig maçında gol atamazken 4 asist yaptı. Svensson ise 31 karşılaşmada tıpkı Gökhan gibi gol sevinci yaşayamadı. Geçen sezonu ligde 2 asistle kapattı.